Siz mi buldunuz bunu? Murat mı denk gelmiş? Hırsızlar bir yakalansın. Ben bu hırsızlara davacıyım galiba.
Bunlar yakalanır mı?
Bıktık. Bıktık gayrı ya, bıktık. Şu danadan ne istediniz adamın danasından? Kimin ki ne?
İki tane, bir tane de orada var.
İçinde de var bir de.
Vurma elini, vurma.
Elini ver. Bir tane zaten teker oradan çıktı.
Aman
Akşam haberlerde izler ha.
Kızım bulunmuş satın. Satın orada. Şu hırsızda ne istediniz? Çocuğun kimseye bir zararı yok, yanı yok.
Nasıl da koydunuz bunu bunun içine nasıl koydunuz?
Kendi halince. Şunu nasıl koydunuz? Şuna bak kız. Görüyor musun?
Bunlar kesecekler bunları.
Evet. Ne?
Kesip yiyeceklerdi zaten. Belki de satacaklar. Kavurdular böyle, kavurdular.
Olay yeri ince
Sıcak mı?
İyi.
çağırdınız mı abi? Bunlar ne olay siz kasayı bir çalıp dedim araba. Tabii canım bunun numaraları var.
Tabii.
Bunların şey.
İki tanesi atlıymış zaten. Attan gidiyorlarmış.
Hı?
Atlı.
Atın o.
Nasıl cesaretine çıktın? İyi. Nasıl cesaretine çıktın? Eğer bu hırsızlar bulursa yemin ederim ben bunları içeri atarım. Yok yok, o değil.
Abi bu köylüler, şu köyden hiç kimse yok mu?
O benim oğlan, bu da damatım.
Kıyafetli.
He, o da oğlum.
He. Onlar ne yapar? O da mı oğlum?
O oğlum, bu damatım.
Tamam tamam. Teker takanalım isteyin.
Bu kadar da olmaz ya. Bu devlet niye bu kadar bize hap çıkmıyor? Şu kapıdan koy, şu kapıdan çıkardı. Hırsızı şu kapıdan koy, şu kapıdan çıkardı. He?
Gel gel buraya bak, gel buraya bak, gel.
Kız elinizi değmem.
Ali vurma Murat.
Elini değmem bırak.
Danaları.
Aha.
Teyze, araba damadınıza mı ait araba?
Damatımın arabası.
Çalınmış herhalde.
Çalınmış tabi.
İçinde de iki tane dana var.
İyi aferin, iyi olsun böyle yesinler böyle. Cünyanlar, aptalları doldurdular mahalleye.
Danaları, danaları, danaları.
Ha, danaları yesinler böyle.
Danalar da başka yerden çalıntı herhalde.
Ha. Yazık, o adamın da canı yandı. Onun da canı yandı. Dün 12'de de benim çatıya girdi hırsız. Ben ne yapayım? Mahallede her gün bir kapıya giriyorlar. Her gün bir kapıya giriyorlar.
Yok abi gitmez. Sayın var kavak işte hırsız. Şerefsiz hemen yaptığına bak günah hayvana ya.
Benim danalarınız da çıkıyor. Nasıl çok.
Bak ellemeyin bak. Sağ sol elliyoruz, ellemeyin bak.
Bir şey olmaz o çıkar o şey var. Ara şunu bir indirelim şunu.
İnne neyi mi vurdular? Neyi?
Şey yapmasınlar, şöyle uçtan tutsunlar.
Ellemeyin, bırak gel.
İnne neyi mi?
Ha, tam elim indirelim.
Sana değmem.
Ha, şunu sar gitsin. Tamam. Öbürünü de onu da yani şöyle aşağıya salalım.
Sen de halalmışsın bana.
Olsun lan dana.
Gitmedin mi ona?
Git şu tarafa.
Nasıl çıkacak o oradan, çıkmaz ki.
Hayvan sana hoş.
Çıkmaz yavrum, oradan çıkmaz, çıkmaz.
Onu da indir, onu da indir. İkisi beraber arkadaş olsun. Numarasını
Geçen Teravi Camisi'nden çıktık. Teravi'den çıktık geçen. Bir yaşlı adamın arabasını almışlar gidiyorlar.
Dur onun numarasını bir yazayım yeğenim, onu bir bırakma da.
1482 mi?
He? 1482. Şimdi sen şimdi
Ya yazdın mı? Ya yazdım işte.